Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün üst koridorda sett oynuyorum. Karşımda Yasuo var. Late'de Jax'i falan durdurabilmek için bitkinlik aldım. Hemen setten bahsedeyim. Sett normal saldırı yaparken yumruk atıyor. İlk vuruşunu sol yumruktan yapıyor, ikinciyi sağdan yapıyor. Sağdan yaptığı zaman daha fazla hasar veriyor. Q skill'ine bastığımız zaman da iki normal saldırımız hedefin canının belli bir oranına göre vuruyor. Sett'in en güçlü skill'i W skill'i. Rakipten hasar aldığımız zaman W'nun pasifi stacklenmeye başlıyor. Zaten birazdan göreceksiniz, hasar aldığımız zaman altımızda bir bar olacak. O barda olduğu zaman W kullanırsak bize kalkan verip rakibe hasar atmamızı sağlıyor. İkinci olarak E açtım. E skill'i de adamları birbirine çarptırıyor. O arada rakipler yavaşlıyor. Şöyle göstereyim. E bastım. Hemen kaçtı adam. Yasuo'yu kesebilirim. Bitkinliğim var. Ama ilk kalkanını bozmam lazım. İlk olarak W fullleyeceğim. Astra gidiyor. Yasuo geliyor. Oradan yetişemeyeceğim. Devam ederiz. Ama çok hızlılar. Ulti skill'imiz de adamı fırlatmamızı sağlıyor. Hangi tarafa doğru bakarsak adamı o tarafa doğru fırlatıyoruz. Şimdi yönü adam sayalım. Ben bunu ulti bastığım zaman adamı şöyle geriye doğru fırlatacağız. Arkasına geçip ulti basarsam adam şu tarafa doğru fırlayacak. altı levelde zaten göstereceğim. Adamla takasa girerken ilk olarak Q skill'e basıp adama bir vuruş yapın. Ardından adamı E ile çekip ikinci vuruşunuzu yapın. Bu sayede adama maksimum hasar atabiliyorsunuz. Birazdan altı olacağım. Kalkan olmasaydı bayağı bir hasar atacaktım. W'm stacklendi. Şimdi altı olacağım. Yasuo benden hızlı. Çizmesi var. Direkt ulti basacağım dönerse. Öldü. Şimdi T P'si de yok. Şu farmları kaçıracak. X P de benden geri düştü. Savaş çizmesi almış. Daha çok ezecek bana. Adamı kesemeyeceğim de bayağı bir hasar attım. Ultim geldi. Bu sefer kesebilirim adamı. Jax hiç bana gelmedi. Ben koridoru pushladığım için gelebilir. İkinci olarak Q fullüyorum. Direkt ultiyle keseceğim şimdi bunu.
Alfa bitirdim. Şimdi ikinci tem olarak üçlü kuvvet alacağım. Karşı takım Ankaralıklı olsaydı Karabalta alacaktım. Ryze geliyor. Çok hasar yedim. W'm bayağı vurdu ama. Ryze kesecek onu. Koridor pushlamak için Tiamat aldım. Tiamat'ı bitirmeden üçlü kuvvete gideceğim. Oyun sonuna doğru da Haşmet Rider'a giderim. Leon'un baitlemesi lazım. Beni görmedi galiba. Beni gördüler. Master'ın gelmesi lazım. Bu da öldü. T P geldi. Kaçmam lazım. Yasuo öldü. Leon arkadan girerse direkt alırız bunu. Bizimkiler midi alıyorlar. Master üçte üç attı zaten. Bitirdi şu an. Ona bir gidiyormuş. Ben de direkt toptan ittireceğim. Ryze de botu açtı. Topu ittirdim. Şimdi mid'e döneceğim. Şimdi middeki ikinci kuleyi almamız lazım. Bizimkiler bıraktığı için devam etmeyeceğim. Yasuo da geldi. Zorlamayalım bence. Flash'ım gidecek. Inhibitor'ı aldık. Şimdi Master'la Leona botu pushluyor. Ben o tarafa gitmemiz lazım. Alamette salmış adam. Kesemedim adamı. Tutarsa onu. Maç bitti direkt.
Çok hasar yedim. Büyü direncim olmadığı için. Öldü bu sefer. Geri çıkacağım. Adamlar doğdular. Adamlar sur verdiler. Maç biraz çabuk bitti. Üçlü kuvveti bile bitiremedim. Seti elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Video hoşunuza gittiyse bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Get hype, get loud, hands in the air, let them know it's going down. I need y'all to get pumped, get loose, but I don't do it tight, 'cause we're tearing off the roof. I need y'all to get hype.